Bayağı e, hazırlandık çünkü özel bir gece. Güçlü kadınların birbirini onurlandırdığı sahnede e, fiziksel özellikleriyle değil, kariyerleriyle, varlıklarıyla, ışıklarıyla ödül aldıkları bir gece. O yüzden ben de bunun bir parçası olduğum için mutluyum.
Efendim e, kıyafetinizden ziyade küpelerinize, takılarınız da çok merak uyandırdı bizde.
Fena değil ağırlığı. Taşınabilir gibi kapşon.
Altın mı onlar?
E, altın değil, altın değil ama özel bir designer'ın.
Altın. Ağırlık olduğuna göre.
Yani altın kadar pahalı.
Bir kütçe zaten.
Ah kadınlar.
E, kaç gram geliyor efendim? Biraz ağır gibi gözüküyor da.
Tartmadım.
Yani
Tuğba Hanım hemen YouTube'da sürpriz bir projeye imza atacağınızı duyduk. Musunuz galiba?
Çok da değil aslında. Ben bir dijital platform kurdum. To Be House. Orada e, insanların daha iyi yaşamaları ile ilgili e, içerikler üretiyorum. İlk içeriklerin ilk ürünü de e, ayrılık acısından kurtulma yöntemleri. Çünkü derler ki hayatta bir insanın neyine çözüm bulabilirsin, neyi en iyi sunabilirsin, neyi en iyi yapıyorsun. O yüzden ben de kendi hayatıma dönüp baktığımda e, buradaki bilgilerimi e, çünkü çok ciddi bir psikolojik e, rahatsızlığa sebep olan bir acı, ayrılık acısı. Bunu e, uzmanlarla beraber bir eğitim serisi şeklinde insanlara sunacağım.
Biz genelde ayrılık acısını sizden ayrılanların çektiğini biliyoruz albümlerle ama <laughs> siz de galiba yaşamışsınız bu duyguyu.
E, evet, evet tabii ki. Yani ayrılık acısı yaşamayan mı var? Yaşadın mı?
ben yaşadım. O dibine kadar yaşadı da.
Tamam, sana eğitim serisinden ücretsiz olarak kod vereceğim.
Vallahi tamam hemen not yapıyorum. Neyse artık şeyden girdik bu hüzünlü şeyleri bırakalım da siz neler yapıyorsunuz nasıl gidiyor?
Değişik bir alanda işte şu sıralar e, proje üretiyorum. E, bu bir e, kitap olarak çıkacak tabii. Kendi kendimi geliştirdiğim yöntemleri insanlarla paylaşmak istiyordum sonra. O kadar güzel e, röportajlar oldu ki bunu görsel olarak da sunmak istedim. Çünkü artık dijital dünyada değişiyor. Yani sadece okunası değil, izlenesi de bir şeyler yapmak istedim. O yüzden şimdi ona hazırlanıyorum. Yarın uçuyorum Antalya'ya Dikey dizide e, oynamaya başlıyorum. E, son bölüm.
Dikeyden ilk size teklif geldiği zaman projenin adı Dikey yani nasıl
Dik dik durum.
nasıl karşıladınız?
Yani değişik çünkü çekim teknikleri olarak da aslında e, bilmediğim bir alan. Ama ben cesaretli olmayı seviyorum. Yeni şeyler denemeyi seviyorum. E, insanların ve seyir, seyircilerin e, izle, izleme alışkanlıklarının değiştiği şu günlerde onların arzu talebine uygun davranmak gerekiyor zannedersem ve böyle projeler yayın, yayınlanmaya başladı. İlgi de görüyor. O yüzden bakalım.
Efendim hem
Bakalım bizi neler bekliyor bilmiyorum.
Evet hem kendi projeniz hem de farklı projelerde yer almak sizi yormuyor mu?
Ee, yok, e, ben e, üretmediğim zaman yoruluyorum. O yüzden e, ürettiğim her an benim için kıymetli. Çünkü size bahşedilmiş olan bir e, kariyerin, e, gücün, e, işte ünlü olmanın getirdiği bütün ateşten gömleği insanların faydasına sunmak her zaman benim için kıymetli.
Peki efendim o zaman teşekkür ederim. Bize.